18 bin aleme sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım diyor. Onlar kimlerdir ya Resulallah? Ya Rabbi, melekler soruyor. Onlar kimlerdir? Dünya sevgisini silenler, dünya sevgisinden daha yüce bizi sevenler kalbindeyik. Dünya sevgisini muhakkak dünyayla meşgul olmayacak. Evliya da olsan, Nebiullah her şeyimize bizim peygamberlerimiz bize örnek. Her ne kadar evliyaullah yükselse yükselse peygamber kadar yükselemez. Peygamberin makamları ayrı. Onlar nasıl ki efendime söyleyeyim milletvekili olduktan sonra dokunulmazlıkları var. Nasıl ki böyle insanlar arasında şeyler. Onlar da peygamberler arasında, beşer arasında görünüşte beşerdir ama peygamberdir. Onların dokunulmazlığı var. Ne kadar yükselirse yükselsin peygamber kadar olamaz. İşte onlar <clears throat> düşün ki bir mümin kimdir? Diyor ki yani nereye mekan kurarsın ya Rabbi? Diyor mümin kulumun kalbindeyim. O kalp mesela herkes mümin olabilir. Ama bir de görev alan müminler var. Evliyaullah çok. Evliyaullah çok ama görev alan yok. Mesela nasıl ki fakülte bitiren çok. Görüyorsun, fakülte bitiriyor. Görev almadıktan sonra sıradan bir adam kalıyor. Mesela böyledir. Efendime söyleyeyim. Evliya çoktur. Ama görev kime layıksa ona. Aleyküm selam Mehmet. Aleyküm selam. Hoş geldin. Mehmet'im hep elin böyle soğuk ya. Yine abdestten mi geldin? Ne ettin? Otur. Merhaba. Demin gene böyle elim soğuktu. O zaman da mı abdest al dedin? Yoksa
Abdestim yoktu o zaman da. Dışarıdan geliyor, soğuk dışarı.
öyle mi? Ha, iyi. Demin gene öyleydi. Bilinir mi sırların yolu? Bilinir mi hakikatin yolu? İlla ki erbabını bulup öğrenmedikçe. Her sanatın bir sanat ustası vardır. Ustayı bulmayınca sanatı öğrenemiyorsun. Tekniği öğrenemiyorsun. İşte bu yolun tekniğini, bu yolun ilmini bilen de tasavvuf ehli. Tasavvuf ehli de Ya efendisini Allah rızası için çok sevmiş, onun manevi sahasında bu yolu öğrenmiş, bu yolun genişliğine girmiş. Olanlar fazla öyle abartıcı söz konuşmazlar. Olanlar devamlı genelde sukut, söyledikleri sözlerde cevher saçar. Bunlar, yetişenler öyle olur. Bazısı da sır ehli olur. Ne yapar? Bir sefer sırrını gizlemek için gevezeliğe vurur. Ama onu bilenler bilir. Yani bazı bu da olabilir. Çünkü papazlar İncil'i, Tevrat'ı okuyorlar. Zebur'u okuyorlar. Kur'an'ı okuyunca, Kur'an'daki hakikatleri anlayınca İncil, Tevrat, Zebur karıştırmışlar. Kendi fikirlerine göre yazmışlar. Mübarek kelamullah. Halbuki onlar aynı hak kitaptır. Hak kitaptır. Öyle olduğu halde Kur'an-ı Kerim'e gelince dayanamamışlar. Allah razı olsun. Papazlar şeyi kabul etmiş, İslamiyet'i kabul etmiş, gizlice ve gizlice İslamiyet'i kabul etmiş, çalışmış, evliya olmuş. Mesela bunun bir örneği Yevedüt. İstanbul'da Haliç Köprüsü'nün altında Yevedüt. Fatih Sultan Mehmet Hazretleri olsa gerek, Yevedüt'ü bulun diyor. Efendim nasıl tanır onu? Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin hocası Akşemseddin Hazretleri Yavedüd'ü bulun diyor. Efendim Yavedüd kimdir? İşte falan yerde papazlık yapan diyor. Ne yapacak, onu nasıl bulacak, nasıl bilecek diyorlar onu. O kadar cenazenin içerisinde. Elbisesini soyun diyor. İki kuluncunun arasında Yevedüd yazar diyor. Rivayet. Ve böylece buluyorlar. Türbesi orada şimdi Yevedüd türbesi. Yevedüd. Tamam, sana haber verin. Hacı. Ben yürürüm yane yane, Hak boyadı bizi kane. Nakile Ne divane, gel gör beni, beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni hak neyledi. Aleme rüsva eyledi. Ben yürürüm ilden ile, hak sorarım dilden dile. Gurbet ilde halim kimler bile, gel gör beni, beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni hak neyledi. Aleme rüsva eyledi. Hak yoluna gidem düze, haber verin güzel öze. Rahmet ihsan eyle ya Rab cümlemize. Gel gör beni, beni hak neyledi. Aleme rüsva eyledi. Ben yürürüm el yüzüne, vurma ya Rab hatalar yüzüne. Gidem ya Rab ol özüne, gel gör beni, beni hak neyledi. Aleme rüsva eyledi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Cümle ehli marufun, cümle müşkülat. Allah rızası için El Fatiha.